Merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te.
Şimdi hamilelikte beslenme aslında bize en çok ve en sık sorulan sorulardan biridir. Nasıl beslenmem gerekiyor? Bir hamilelik süreci var ve süreci nasıl yönetmem gerekiyor? Aslında hamilelikte beslenmeyi gözümüzde bu kadar büyütmememiz gerekiyor. Çünkü hamilelikte beslenme normal bizim yaşamımızda beslenmenin de bir parçasıdır. Ben hamilelerimle ilk görüşmelere geldikleri zaman görüştüğümde şu açıdan bakarım olaya. Bana başvuran hamilemin kilosu ne durumdadır? Yani hastam kaç kilodur, hamilem kaç kilodur? Eğer kişinin zaten kilo kontrolünde bir problem yoksa, kilosu zaten normal sınırlardaysa demek ki bugüne kadar da beslenmesine çok dikkat edip ve güzel bir şekilde beslenmiştir. Yok, kişinin kilosu ile ilgili bir problemi varsa ve yüksek bir kilo ile bir gebelikle karşılaşmışsak o zaman o hastamla daha dikkatli ve daha güzel bir şekilde süreci yönetmem gerekiyor. Bazen bu durumlarda hastam demeyelim, yani hamilem ve ben de zorluk yaşarsak ve bu durumda sıkışırsak beslenme uzmanlarımızdan da destek alabiliyoruz. Şimdi hamilelikte beslenmede ana kriter nedir? Sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenmek ne demektir? Her kişiye git sağlıklı beslen. Tamam, nasıl sağlıklı besleneceğim? Sağlıklı beslenmek aslında normal yaşamımızda da proteinden zengin, minerallerle ve vitaminlerle zengin besinlerle beslenmek, aynı zamanda bol bol sıvı almaktan oluşuyor. Sağlıklı beslenirken mutlaka ve mutlaka besin değerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Besin değerlerinden kastım protein, yağ ve karbonhidrat oranlarının yeterli miktarda olmasıdır. Bir hamilenin beslenmesine çok sağlıklıdır, bol bol meyve tüket, senin vitaminlerin bayağı dengede olur dersek doğru mu yönlendiririz? Tabii ki de hayır. Çünkü verdiğimiz meyvelerin içerisinde bol bol fruktoz var. Aynı zamanda onları meyve şekeriyle beslemiş oluyoruz. O yüzden buradaki dengeleri iyi korumakta fayda var. Özellikle geç saatlerde meyve, tatlı gibi besinlerden uzak durmak, mümkün olduğu kadar öğünlerimizi dengeli bir şekilde ayarlamak, özellikle protein ağırlıklı beslenmek ve protein ağırlıklı beslenmede et, tavuk ve balık gibi besin değerlerine özellikle dikkat etmek ve her zaman proteinin yanına sebze eklemek bizim için önemlidir. Sebzeleri nasıl tüketeceğiz? Bol bol salata tüketelim. Tabii ki çiğ sebzeler çok güzel gaz yapar ve bu gaz sancısıyla hastalar bize sık sık başvururlar. O yüzden çiğ sebze tüketimine de dikkatli bir şekilde yaklaşmakta fayda var. Aynı zamanda sebzelerin mutlaka çok güzel yıkanması gerekiyor. Yani çiğ sebzelerin temiz yıkanmadığı halde karşılaşabileceğimiz sorunları hepimiz biliyoruz. O yüzden de mümkün olduğu kadar tabii ki çiğ salata tüketebiliriz ama sebzeleri sebze yemeği ve anne yemekleri, tencere yemekleri halinde tüketmemizde de fayda var.
Hamile kaldın, kesinlikle tatlı tüketemezsin. Yok böyle bir şey. O hamileler de bizler gibi insanlar ve onlar da tatlı tüketebilirler. Sadece tatlıları doğru seçmemizde fayda vardır. Mümkün olduğu kadar evde yapılan, anneleri tarafından yapılan sağlıklı tatlıları tercih etmelerinde fayda var. Özellikle inek sütü konusunda benim hassas olduğumu bütün takipli hamilelerim bilir. O yüzden mümkün olduğu kadar inek sütünden de uzak durmakta, daha az tüketmekte fayda var derim hamile beslenmesinde. Aynı zamanda mineral dengelerimize çok dikkatli bir şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Mineral dengesi bizim için çok önemlidir ve hamilelerde protein, karbonhidrat, yağ oranlarının yerine koyulmasıyla birlikte aynı zamanda vitamin ve mineral dengemizi de aldığımız sağlıklı mineral besinlerle yerine koyabiliyoruz. Tabii ki bunların hepsini besinle alamayabiliriz. Besinle alamadığımız zaman da biz hastalarımıza gereken takviyeleri ve gereken destekleri veriyoruz. Buradaki bir önemli konulardan biri de şudur: su tüketimi. Bol bol su içelim. Tamam, her gün 5 litre su içelim mi? Tabii ki de hayır. Bol bol su içelim dediğimiz zaman mutlaka bu suyun da belirli bir miktarda tüketiminde fayda var. Biz hamilelerimize günlük 2,5 litre kadar su içmeyi tavsiye ediyoruz. Çünkü aşırı su tüketimi de vücuttaki minerallerin vücuttan atılmasına sebep olabiliyor. O yüzden vücudun dengesine göre, vücudun talebine göre içebilecek sıvı miktarının ayarlanmasında fayda var ve sıvı miktarını da dozunda tüketmekte fayda var. Özetle şunu söylemek isterim. İster hamile olalım, ister de hayatımıza hamile olmadan devam edelim. Ne tüketirsek dengede tüketmekte fayda var.
Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.